Bayağı bir heyecanlıyım. İkinci kez kepçe kulak operasyonu geçireceğim. İlkinden hiç memnun kalmadım. Bayağı sıkıntılar yaşadım.
Ha, revizyon ameliyatı olacak.
Evet, Ali Hoca'yı neredeyse bir 8-9 senedir takip ediyorum. Bugüne nasip oldu. İnşallah güzel geçer.
Bir tedirginlik var mı içinde ilki kötü geçtiği için?
Yani aslında Ali Hoca'ya güveniyorum. Yani çok güven verdi kendisi. Yani uzun yıllardır da takip ediyorum ama hani genel tabii işte ameliyat olacağı için iğne vesaire. Ondan dolayı bir tedirginliğim var. İnşallah güzel geçer.
O zaman ameliyata geçelim.
Sağ olun, teşekkürler. Direkt açıldı benim. Hiç şey olmadı yani. Hiç istediğim gibi olmadı. Hani bir ay sonra açıldı. Eskisinden biraz daha iyi oldu tabii ama
Sonra kaç sene sonra tekrar olmaya karar verdiniz?
bayağı bir 13-14 sene geçmiş üstünden.
Ali Hoca'yla bu süreçte YouTube'da falan mı karşılaştınız?
Aha, evet, Instagram'da, YouTube'dan takip ediyordum. Daha sonra Instagram popüler olmaya başlayınca Instagram'dan devam ettim.
Evet, hata demeyelim. Hata kelimesi biraz maksadını aşmış oluyor.
Evet.
Çünkü hekim arkadaşlarımızın hepsi ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ancak nüanslarla ilgili bazen detaylar farkı ortaya çıkartıyor. Şu anda ameliyatını yaptığımız hastamızda da bazı katlantıların yapılmadığını gördüm. Bazı katlantıların da belirginliğinin daha az olduğunu gördüm. Tabii her hekim arkadaşın kullandığı dikiş materyallerinde de farklılıklar var. Bu dikiş materyali farklılığı da bence birazcık başarıyı etkileyen kriterler arasında. Yanlış diyemem tabii ki bunu ama tercih ve seçim farklılığı diyebilirim. Ancak temel olarak hastamızda konsept olarak kulak içerisindeki katlantılarda yapım esnasında birazcık göz ardı edilen noktalar olmuş ya da birazcık az değer verilen noktalar olmuş. Şimdi onları yerine koymaya çalışıyoruz. Tabii biz revizyon ameliyatlarını yaparken başka klinikte ameliyat olan hastalarda daha önce kullanılan dikiş materyallerini temizlememiz gerekiyor. Aksi takdirde kulak arkasında Hassasiyete neden olabilen o dikiş materyallerini almaz isek o hassasiyetleri, ağrıları neden olabiliyor, devam edebiliyor. Ve o zaman da hastalar acaba Ali Hoca mı buna neden oldu diye düşünmesinler diye önce bir temizliyoruz o bölgeleri. Akabinde biz tekrar daha az dikiş materyali kullanarak şekillendirmelerimizi gerçekleştirip ameliyatlarımızı tamamlamış oluyoruz. Bu hastamızda da birazdan kendisine görüntüyü gösterirken, yani ameliyat sonrası hemen elde ettiğimiz neticeyi gösterirken sizin de neticede ya da hastanın şaşkınlığına, bu nasıl böyle olabildi şeklinde şaşkınlığını değerlendirmenizi isteyeceğim. Bunu açalım İlkay, bu dikişi beğenmedim. Makası ver bana. Biz de böyle sevgili dostlar. Biz önce hep kendimiz beğenmeye çalışıyoruz yaptığımız işi. Biz beğenince çünkü hastalarımız da genelde beğeniyorlar. Onun için önce hep biz beğeneceğiz. Şimdi o bölgeye yaptığım dikişi yenileyip içime sinen şekilde değiştirerek yenileyeceğim ve yenisini yapacağım. Ve ben beğendikten sonra da göğsümü gere gere bak benim yaptığım işin neticesi bu diye göstereceğim hastamıza birazdan.
Revizyonu kabul etmediğiniz hastalar, kulaklar var mı?
Oluyor bazen ve en çok bu durumu şeyde görüyorum ben. Kıkırdak keserek ya da kıkırdak zayıflatılarak yapılan tekniklerde görüyorum. Çünkü çok fazla kıkırdak alarak yapılan tekniklerde kulağın şeklini natürel, bana bir bırakır mısın? Natürel hale alacak ölçüde şekillendirebilmemiz her zaman mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla bazen gerçekten ben de hastalara ya kusura bakmayın ben bu kulağa olumlu manada katkıda bulunamam deyip ameliyatı geri çevirdiğim ya da hastayı ameliyattan vazgeçirmeye çalıştığım olgular olmadı diyemem. Ama en çok bu kıkırdak kesilerek yapılan tekniklerde görüyorum bunu. Bu kulağının şekillendirmesi bitti artık.
Gayet.
Hı hı. Aha, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Benim kulağım küçükmüş bayağı, <laughs> değil mi?
Ben şöyle çekeyim.
Büyük sürüyor çünkü şey olunca.
Evet, fark şimdi belli oluyor.
Hı hı.
Elinize sağlık, teşekkürler.
Nasıl gördün sağa?
Çok güzel olmuş yani benim kulağım küçükmüş yani. <laughs> Ve hep gözüm kepçe olunca büyük gibi geliyordu, ufacık kalmış boyut olarak.
İşte o kulak içerisindeki katlantıları yapınca kulak olduğundan daha küçükmüş gibi de görünür.
Evet, bayağı ufakmış yani.
Bu kulağın biraz daha kolay olacak sağa göre. Sağda problem biraz daha fazlaydı. Şimdi hızlıca el çabukluğuyla bunu da halledeceğiz. Kendi kulaklarında problem olmayınca başkasının kulağına senin kulağında bir şey yok demek çok kolay.
Benim eşimin ufacıktır kulağı, kızımın da öyle.
Omzunu düşürün.
İkisinin öyle olunca.
Şimdi İstanbul'un en güzel sağ kulağı oldu seninki. Şimdi sol bitince ikisi birden. Kandırıyordu.
Kandırıyordu <laughs> kulağa.
Ya ay çok
Çiziyoruz diye.
mantıklı sesler geliyor, ne olduğunu anlayamıyorum.
Cerrahi kalemin sesi o. Böyle pembe yalanlarla. En son ameliyatım bitti dediğimizde de inanmıyordu hastalar. Hocam hani çiziyordun.
Şeyi hatırlıyor musun?
Artık yemiyorlar hocam gelen hastalar.
Tabi böyle her şeyi çekip yayınlarsan <laughs> söyleyecek pembe yalanımız kalmadı. Tamamdır evet. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.